Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlar gibi bu paylaşımı da beğenirsiniz. Arkadaşlar, Türkiye'nin en çok sevilen oyuncularından olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın en güzel fotolarını yine sizler için toplayıp kendi videomda sizlerin beğenisine sunuyorum. Bildiğimiz gibi bu ikili hem dizi setinde hem de hayatta çok güzel aşıklar. O yüzden çok güzel fotolar, birbirlerine aşkla baktıkları fotolarını kendi Instagram hesabında izleyicilerinin beğenisine sunuyorlar. Ben de o fotoları sizler için kendi videomda sizlere sunuyorum. Umarım ki videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atmayı, hala abone değilseniz abone olarak bana yardımcı olmayı ve yepyeni haberleri benden almayı unutmayın. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.